Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sevgili takipçilerim, bugün menüdeki günlük yaptığım yemeklerin videosunu çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz püf noktalarını da yakalamış olursunuz. Fırında istavrit balığı, ezogelin çorbası ve salata. Şimdi bugünkü menünün yapımına geçiyorum. Bir tepsi alalım. Fırın kağıdını tepsiye göre keselim. Bu şekilde. Sadece ucunu keselim, yuvarlak olsun. Ben istavrit balıklarını temizlemiştim. Güzelce yıkadım. Şimdi onları tepsiye dizeceğim. Bunun için fırın kağıdını tepsime yerleştiriyorum. Evet, kenarlarını sıkıştıralım bu şekilde. İyice kağıt tepsinin şeklini alsın. Yarım soğanı, büyükçe bir yarım soğan, normalde bir soğana denk gelir. Böyle jülyen şeklinde rastgele yan yan doğrayıp ben balıklarımın altına sereceğim. Hem balıklarım kağıda yapışmamış olacak hem de ayrı bir lezzet verecek. Bütün balıklarımı tepsiye alıyorum. Şimdi dizmeye başlıyorum. Bu şekilde uçları ortaya bakacak şekilde. Güzelce hepsini önce yanları diziyorum. Sonra ortayı dizeceğim. Yanlara bir sıra, ortaya da bir sıra yaptıktan sonra fırına vereceğim. Fırına vereceğim derken evdeki fırında pişireceğim. Şöyle elimizde de bastıralım, düzeltelim. Arayı da bir tane sıkıştıralım. Böyle bu şekilde. Bugün böyle yapacağım. Kızartma yapmayacağım. Bu da çok güzel oluyor. İçerisine biraz tuz koyalım. Biraz zeytinyağı aldım. Karabiber ekleyelim hafiften. Çok fazla baharat yemeğin tadını bozuyor gibi. Yani o öz tadını alamıyorum. Onun için çok fazla baharat eklemeyeceğim. Biraz da toz biber, hafif renk versin diye.
Yoksa çok soslu yaptığım balıklarım var tariflerimde. Bu sefer böyle yapacağım. İyice karıştıralım. Şimdi bir fırça alalım. Fırçayla bütün yağı balıklara yedirelim. Böyle üzerine sürdüğümüz yağ altına da akacaktır. Ve harika bir tadı olacaktır. Çok hafif hem de lezzetli olacak. İnanın bana, hem de uğraşmıyorsunuz. Çok muhteşem, güzel hem de sağlıklı olacak. Unlayıp kızartmak hem kalori açısından yüksek hem de sağlık açısından zararlı. Ben sık sık balıkları bu şekilde yapıyorum. Büyük balık olsa bile aynen böyle yapıyorum. Tamam, şimdi doğru fırına vereceğim. Bu arada bir de çorba yapacağım. Balık oldu mu bizim evde çorba olmazsa olmazlardandır. Ya mercimek çorbası ya da ezogelin çorbası. Bugün ezogelin çorbası yapmaya karar verdim. Ama pratik şekilde. Yok efendim soğanmış, sarımsakmış ya da işte patates, havuçmuş, onları hiç ilave etmeyeceğim. Biraz mercimek, biraz pirinç, biraz da bulgur. Bir ölçü mercimek, bir ölçünün yarısı kadar pirinç, pirincin yarısı kadar da bulgur ekliyorum. Şöyle unu gidene kadar güzelce yıkıyorum. Bu suyunu süzüyorum. Hem rengi güzel olmaz hem de içinde toz toprak varsa o gitmiş olur. En az 2 kere yıkayalım. Şöyle karıştıralım yıkarken. Bütün unu gitmiş olsun. Bakın bu şekilde. Bu un kaynayınca siyahlaşıyor bir de. Şimdi üzerine 1 litre su ekledim. Soğuk su. Daha sonra 1 litre daha ekledim suyu azalınca. Yani ben çorbamı 2 litre suyla pişirdim. Onu ocağa koyduktan sonra kaynamaya başladı. Ben de salatamı yapmaya başlıyorum. Havuç koyacağım salatama. Havucu soymak çok önemli. Havuç kök sebze olduğu için toprak altında bakterilere maruz kalıyor. Sirkeli suda veya karbonatlı suda bekletmek yetmez. Mutlaka iyice soymak gerekir. Turpu da aynen öyle, havuç gibi soymak gerekir. Üzerinde parazitler olabilir. Onun için her tarafını güzelce soyalım.
Şimdi turpun ucunu ve baş kısmını güzelce kesiyorum. Ben bunları zaten yıkamıştım. Sirkeli, karbonatlı suda bekletmiştim. Şimdi rendeleyeceğim. Turp o kadar faydalı ki, yani turpu kış günlerinde mutlaka sofranızdan eksik etmeyin. Canan Karatay hocamız da söylüyor. Kahvaltıda bile eğer tereyağı yiyecekseniz turpun üzerine sürüp de yiyin. Ekmek yemeyin diye defalarca söylüyor. Ben de bazen deniyorum, gerçekten çok faydasını görüyorum. Turpu güzelce rendeleyelim. Şöyle bir kenara alalım. Şimdi brokoliyi haşlamaya koydum. Bir adet brokoliyi yıkadım. Burada benim çorbam da pişiyor. İsterseniz üzerindeki köpükleri de alabilirsiniz. Balığım da pişiyor. Bu istavrit balığı biliyorsunuz. Balık da güzelce pişiyor. 180 derecede pişiriyorum. Evet, brokoliyi 5-6 dakika haşlamamız yeterli olacak. Sonra altını kapatalım. Bu arada havucu da rendeleyelim. Havuç da A vitamini bakımından çok önemli bir sebzemiz. Mutlaka havucu da soframızdan eksik etmeyelim. Salatalarda, çorbalarda mutlaka bulunduralım. Şimdi ben mevsimi değil ama domates de ayrı bir lezzet veriyor salataya. 2 tane orta boy domates ilave edeceğim. Domatesleri de ince ince doğradıktan sonra onları da ilave edeceğim. Kanalıma daha önceden geldiniz mi? Bu ilk gelişiniz mi? Mutlaka abone olmalısınız. Çünkü size uygun bir sürü videom var. 900 adet neredeyse video çektim. Şifalı otlar, yararlı bitkiler, geleneksel yemekler, tatlılar, çok fazla videom var. Sürekli paylaşım yapıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Üstelik yorum yazarsanız, bir de beğeni yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bunlar bizim için çok çok önemli. Sizin bir saniyenizi bile almayacak şeyler gerçekten bizim büyümemiz için çok önemli. Eğer benim videomu faydalı buluyorsan mutlaka beğeniye bas ve yorumunu da yapmanı istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Bu arada bir adet dolmalık biberi de doğradım ince ince. Evde sivri biber olmadığı zaman dolmalık biber de doğrayabiliriz bu şekilde.
Şimdi göbek salatam vardı. Birkaç yaprak aldım. Onu da doğruyorum. Onu da biraz küçük parçalara ayıracağım. Önce bu şekilde doğrayıp sonra da boyuna da doğrayacağım. Böyle çevireceğim. Böyle birkaç parça da böyle doğrayacağım ki yani sebzelerin içinde böyle uzun uzun gelmesin diye çatala. Rahat yensin diye. Şimdi biraz da maydanozla dereotu ilave etmek istiyorum. Dedim ya, önümüz kış yaşıyoruz zaten. Soğuklar iyice başladı. Vitaminsiz kalmasın çoluk çocuk. Yani bir kaşık bile alsam bunlar vitamin dolu. Salatalarda, yemeklerde mutlaka dereotu maydanozu da eksik etmeyelim. Evet, şöyle harika. Renkler cümbüşlendi. Harika oldu gördüğünüz gibi. Muhteşem bir salata olacak. Ben üzerine yazdan dondurucuya koyduğum mısırı da ilave ettim. Üzerine şöyle limon kabuğu da rendeliyorum. Tabii onu da iyice yıkadım, sıcak suda beklettim falan. Ve limon kabuğunun faydaları da saymakla bitmiyor arkadaşlar. Şimdi brokolinin sapını atmıyoruz mutlaka. Onu da rendeliyoruz. Ya salataların üzerine koyuyoruz ya da yemekleri ilave ediyoruz çorbalara. Bu şekilde rendeledim ben. Bakın. Şimdi salatanın üzerine ilave edeceğim. Çok da lezzet verecek. Yani hiçbir şeyi atmayalım, ziyan etmeyelim. Her şey pahalı. Eşlerimiz çalışıyor ama çok çok zor kazanıyor. Onun için her şeyi idare edelim. Yazık etmeyelim. Haşladığım, soğuttuğum brokolileri de salatamın üzerine alıyorum. Muhteşem olmadı mı? Bin bir lezzet gibi. Yani salatanın güzelliğine bakar mısınız? Yapın böyle salatalar. Çok güzel olur. Ben bu salatayı yapıyorum, kavanoza koyuyorum. Sonra her öğünde çıkarıp yiyoruz eşimle. Harika oluyor. Nefis. Hemen hazır salata olmuş oluyor. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Zeytinyağı. Ben sızma zeytinyağı kullanıyorum sağlıklı diye. Siz ayçiçek de kullanabilirsiniz. Bir limonun tamamını sıkıyorum. Limonlarda da çok su çıkmıyor gerçekten. Bazı limonlar da çeşme gibi akıyor. Anlamadım ben bu işin nedenini. Biraz sirke ilave edeceğim. 2 kaşık kadar. Yemek kaşığı.
Evet, biraz da balzamik sirke vardı. Bulunmuş oldu evde. Ben de ilave ediyorum. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. İyice karıştırıyorum. Tuz koymuyorum. Çünkü biz salatayı tuzsuz yiyoruz. Ama siz tuz ilave edebilirsiniz. Bazen eşim kendi salatasına tuz ilave ediyor. Ben etmiyorum. Çünkü benim böbreklerim biraz rahatsız. Evet, şimdi sosunu hazırladık. Güzelce şöyle gezdirelim üzerine. Biraz sonra karışımını da yapacağız. Karıştıracağız da. Harika bir salatamız oldu. İyice karıştıralım o vakit. Bakın. Yani gerçekten içinde bol vitamin, mineral, her şey var. Salatasız bir gün geçirmeyin diyorum. Yani salatasız bir gün olmaz. Hem bağırsaklara hem de vitamin bakımından oldukça besleyici. Mineraller, vitaminler vücudumuzun bayramı gibi. Yani o kadar güzel ki mutlaka evde salata yapın. Birkaç malzemeyle de olsa, hatta tek malzeme bile olabilir evinizde varsa. Mesela evinizde havuç var. Havuç salatası yapın. Üzerine biraz sirke, biraz zeytinyağı ya da ayçiçek yağı ya da havucu öyle de yiyebilirsiniz. Gerçekten harika bir salata oldu. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi salatamız hazır. Şöyle bırakalım. Dilerseniz bunun üzerine cevizleri doğrayabilirsiniz. Susam da atabilirsiniz. Evet. Bu arada balığımız pişti. Fırından çıkardık. İşte son hali böyle, pişmiş hali. Süper görünüyor. Şöyle çatalla kontrol edelim. Gayet pişmiş. Mis gibi de kokuyor. Hiç etraf yağlanmadı. Koku olmadı. Yani güzel bir yöntem bence. Deneyin arkadaşlar. Özellikle evde koku olmasın diyenler bu şekilde yapabilir. Harika. Bakın altı da pişti, üstü de pişti. Çok da sağlıklı oldu, biliyor musunuz?
Şimdi çorbamıza bakalım. Çorbamız da yavaş yavaş pişmek üzere. Şimdi şu üzerindeki köpürcükleri alabilirsiniz. Ben arada alıyorum. Bu burada pişe dursun. Ben bunun sosunu hazırlayacağım şimdi. Sosu için şöyle biraz yağ ilave edeceğim. 3 kaşık kadar, yemek kaşığı kadar. Biraz salça sulandırmıştım. Onu ilave edeceğim. O tabakta kaldı zannetmeyin. Salçanın bulaşığını da çarkalayıp ben çorbaya ilave ediyorum her zaman için. Şimdi güzelce 1-2 dakika bu salçayı bu şekilde kavuralım. Salçanın kokusu gidene kadar yağda. Yalnız çok ateşiniz fazla olmasın. Orta ateşin biraz altında olsun. Baharatları da ilave edelim. Kimyon, bu nane, bol nane koyuyoruz. Ve biraz tuz atalım. Bu malzeme miktarlarını zaten açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Baharatları asla çok fazla kavurmuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Zaten ocağım kısık. Baharatları yakmayalım arkadaşlar. Böyle caz cız sesler çıksın diye baharatlarımızı yakmayalım. Sadece yağ ile karıştırıyorum. Şimdi çorbamdan alıp baharatlarımın üzerine ekliyorum. Birkaç kepçe alıp ekleyeceğim. Burada çorbayla baharatları güzelce özleştireceğim karıştırarak. Daha sonra çorbaya ekleyeceğim. Bazı şeyleri annenizden öğreniyorsunuz. Ben de bu şekli annemden öğrenmiştim. Bazı şeyler değişmez. Şimdi bu şekilde güzelce çorbayla özleştirelim. Ondan sonra asıl çorbaya aktaracağız bu sosu. Evet. Şimdi aktaralım. Şimdi bu yeterli. İçerisine ben bir bardak da et suyu ilave ettim. Onu çekmemiştim arkadaşlar. Siz isterseniz et suyu ilave edebilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Şöyle, şimdi bunun içine sebze de koymadan yapılabiliyor. Dediğim gibi pirinç, bulgur ve mercimek ile et suyu da ilave ettikten sonra hiç yani sebzeyi zaten salataya bol sebze koymuş olduk. Buna da sebze koymadık bu seferlik. Bu şekilde biraz böyle baharatlarla birlikte özleşsin, hafif hafif kaynasın burada.
Evet arkadaşlar, bütün yemeklerimiz bitti. Şimdi servis zamanı. Çorbamızın kıvamı harika oldu gördüğünüz gibi. Sizce nasıl oldu? Kıvamı, rengi güzel oldu mu? Sizce besleyici iyi bir çorba oldu mu? Gerçekten. Yemeklerimizi sağlıklı yapmamız gerçekten çok önemli. Yağları yakmadan pişirmemiz, sebzeleri yakmadan pişirmemiz, ondan sonra sebzelerin özünü kaybetmeden pişirmemiz. Salatamızdan da biraz koyalım. Aynı tabağa çekim için bu şekilde koyuyorum. Bu tabağı ben eşime ikram ediyorum her zaman. Çekim yaptığım tabakları eşime ikram ediyorum ve eşim de zevkle tüketiyor arkadaşlar. Süper oldu. Balık harika oldu. Salata öyle ve çorba muhteşem oldu. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer kanalımdaki bu videomu beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Eğer halen kanalıma abone değilsen abone olmayı da unutma. Bana sormak istediğin soruları yorumlar bölümüne yazabilirsin. Size cevap vermekten mutluluk duyarım. Bugünlük benden bu kadar. Güzel yemekleriniz olsun, sağlıklı yemekleriniz olsun. Her zaman mutlu, esen, sağlıklı kalın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.